Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, bugün iftar vaktinden önce program yapamadık. Bayağı bir yorgunluk vardı, uykusuzluk vardı. Eve kendimizi zor attık. İşte de yorulmuştuk. Kıymetli dostlar, bugün Ramazan'ın 22. günü, 22. günde de yine sizlerle birlikteyiz. Akşama programımızı aldık. Biraz uyuyabildik. Malum Ramazan'da uyku düzenimiz alt üst olmuştu. Dün yerel seçimler yapıldı. İlçemize, ülkemize hayırlara vesile olsun. Sonuçlar açıklandı. Net sonuçlar açıklanmadı henüz. Şöyle Yeniden Refah Partisi yarın itibariyle itirazlarını gerçekleştirecekler. Şöyle yasa gereği yarın saat 3'e kadar sadece Yeniden Refah değil, diğer itiraz edebilecek partilerde kim varsa yarın saat 3'e kadar itiraz dilekçelerini içeriye vermiş olacaklar. Yarın da Yeniden Refah Partisi içeriye itiraz dilekçesini verecek. Bunun yanı sıra ilçemizde bazı güzellikler yaşandı. Seçim atmosferinde işte belediye başkanlarının birbirlerini gördükleri zaman sarılmaları, birbirleriyle sohbet etmeleri hakikaten çok güzeldi. Dün bir gerginlik vardı. Çok ufak bir gerginlik vardı. O da işte seçimle alakalı. Yarın dediğimiz gibi itiraz dilekçelerini verecekler. Bunu da burada bir dipnot olarak sizlere ulaştıralım. Bizim tarafımız yok, kesinlikle taraf tutmuyoruz. Herkese eşit mesafedeyiz. Özellikle siyasi hiçbir paylaşım yapmıyorduk. Sadece seçimler dolayısıyla belediye başkan adaylarımızın bir sesi olmaya karar verdik. Hemşerilerimize kendilerini izah etmeleri açısından, plan ve projelerini anlatmaları açısından bir program gerçekleştirdik. O programlarımızda tüm adaylarımızla birlikte yaptık. Bundan sonra da zaten artık seçim bürosu edilen itirazları, işte geriden oy mu sayılır, ne yapılır, onlar seçim bürosuyla alakalı işlemler, kanunun yapacağı işlemler, itirazlar gerçekleştirilecek. Biz ne yapıyoruz? Hiçbir ayrım yapmadan ilçemizde herkese eşit seviyede olduğumuzu tekrar söylüyoruz. Bizde ayrımcılık yok kesinlikle. Birlik, beraberlik olsun, ilçemizde güzellikler yaşansın. Çünkü burası küçük bir memleket. Siyaset için birbirimizi kırmaya gerek yok. Yarın senin cenazen olduğunda ben geleceğim. Onun cenazesi olduğunda öbürü gelecek. Sadece cenaze olarak düşünmeyelim. Düğün olarak düşünelim, hastalık olarak düşünelim. Hatta şu sokaklarda gezdiğimiz zaman herkes birbirine gülerek selam veriyor.
Biz bu birlikteliğimize devam edelim diyorum. O zaman fazla konuştum, dilime vurdu. Beni böyle yapmış olduğum seçimle alakalı şeyden sonra işte eleştirenler oldu. Ya işte taraflısın, tarafsızsın falansın filansın. Onlara da buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz. Biz kimsenin tarafı değiliz. Biz Aşkaleliyiz. Seçen de Aşkaleli, seçilen de Aşkaleli. Onun için bu seçimin bir kaybedeni yok, onu söyleyelim. Kazanan Aşkale olacaktır. Kazanan Aşkaleli olacaktır inşallah diyorum. Allah da kime nasip etmişse, Allah-u Teala kime nasip etmişse gelsin hayırlısıyla hizmetlerini yapsın. Efendim 22. gün dedik. Yayınımıza başladık. Biraz gevezelik ettik. Az bir şey de doluyuz. Biz de insanız yani, taş değilik. Taşın deliğinden de çıkmadık. Yani biraz da bir serzenişte bulunalım. Ne yapalım? Tabii biz de bunları sizin iyi niyetinize sığınarak söyledik.
Ne o?
Ve yayınımıza başlıyoruz. Röportajlarımıza başlıyoruz. 22. gecesinde de sizlerle birlikteyiz. O zaman ne diyoruz? Haydi bakalım.
Ne o?
Ve ilk konuğumuzu alıyor. Selamünaleyküm.
Ha, ne?
Ne içsen ağabey?
O ne ne?
Durumun, sağlığı, saatin nasıl?
Evet, sağ ol.
Yaramazlık yok. Ya cigaran bitmiş hatta.
Ha.
Ağzın mağzın yanmıyor mu? Dudağın mudağın yanmıyor mu?
Yani yakında.
E niye içsen kardeş? İçmesen daha iyi değil mi?
Rahatsızım biraz, midem ağrıyor abi.
E cigara içsen miden düzelir mi?
Yok adam ne düzelecek işte.
Oruç bitirmiyor.
Yok.
Niye xəstəsən?
Biraz midem ağrıyor, iğneleri vuruyorum ya.
İnə vurursan. He, Allah yardımcın olsun. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Bir şey demeyeceğim, ne diyeyim?
Herkese selam söyle. Kenden möhkem bak. Efendim turumuza başladık, yayınımıza başladık. Hemşerilerimize sohbetlerimize başladık. Şöyle bulunduğumuz noktadan yavaş yavaş esnaflarımıza doğru gidelim. Geleceğim yanınıza. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağa bey bak bugün Ağa bey şimdi hiç kimse kaçma, gel buraya. Orucuzu açmışsınız, kaçmak yok, gel buraya. Cigarayı da bahane edemesen öyle mi?
Öyle.
Çayı da suyu da hiçbir şey.
Sigara kullanmıyorum ben.
E daha ne kardeş, daha neye kaçsan canım. Bugün Ramazan'ın 22. günü, neler söylemek istersiniz?
Allah çok güzel geçiyor Ramazanımız.
He. Çok şükür he.
Teravihlerle, oruçlarla iyi geçiyor.
Evet.
Daha güzel günler Allah nasip eylesin. Bizi bayrama yetiştirsin inşallah.
İnşallah. Memleketimize hayırlı olsun inşallah.
Amin.
Peki günün sorusunu sen sor bize. Aklında var mı bir soru? Siz sorun o zaman. Bugün öyle yapalım kıymetli dostlar. Günün sorusunu arkadaşlarımıza soralım, vatandaşlarımıza soralım. Var mı bir sorunuz? <laughs>
Kafam karıştı.
Daha gitti. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Şimdiden hayırlı bayramlar.
Çok teşekkür ederim. Aha bitti, ne oldu kardeş? Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İşleriniz nasıl abi?
Allah'a şükür iyi.
Yaramazlık yok.
Yok yaramaz.
Abi bugün Ramazan'ın 22. günü.
Evet abi.
İftarlarımızı açtık. Bugün böyle iftardan sonra program yapalım dedik.
Doğru. Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Allah herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar nasip etsin.
Amin.
Güzel geçiyor.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok, sıkıntı yok.
Havalar serin zaten.
Allah'a şükür.
Sabah kalkırık akşam olmuş. <laughs> Kısa işte onu diyeyim he.
Günler kısa zaten. Çabuk geçiyor evet.
En çok sizi Ramazan'da en çok sıkıştıran ne?
Vallahi sigara kullanmıyoruz.
Evet.
Sıkıştıran bir şey yok şu anda.
Bir şey yok. Çay cigara sıkıştırmıyor.
Yok.
Peki hemşerilerimize neler söylemek ister? Ya da şöyle diyelim. Bugün soruları siz sorun.
Vallahi şu an soru aklıma gelmiyor da herkese şimdiden hayırlı bayramlar diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Güle güle.
Efendim aslında biz yanlış yapmışık.
Yanlış zamanda yakaladım ben.
Değil mi? <laughs> Efendim iftardan sonra yapmak lazımmış yayınları. İnsanlarımız çayı, şekeri, cigarası her şeyini içir. Rahat rahat güler yüzüne konuşurlar. Selamun aleyküm. Efendim merhabalar. Nasılsınız?